Merhaba Doğuş T V izleyenleri. Bugün vatandaşlarımıza gündemde olan asgari ücretlerin artması durumu ile ilgili sorularımızı yönelteceğiz. Gündemde olan asgari ücretin artması durumu ile ilgili ne söylemek istersiniz?
Valla ben asgari ücretten memnun değilim. Ve bu hep bir aileye yetmez. Ve Türkiye'nin durumundan da memnun.
Peki sizce artacak mı?
Yani artsa bile gene dibe vurur. Muhakkak bir sebebi vardır artarsa.
Şu anki asgari ücret sizce yeterli mi?
Hayır. Yeterli değil. Ya düşünün, bir aileyi düşünün. Şunları bir aile say. Şu anki ücreti, asgari ücret ne kadar? dört bin iki yüz elli. Ha, dört bin iki yüz elli. Bunun elektriği, su, suyu vardır, devlet vergi de alıyor, her şey. Yemeği nerede kalacak, kirayı nasıl ödeyeceğiz? Ha? Yani biz artık şaşırmışız. Parka geliyoruz, biraz şu ağaçlardan oksijen alalım. Ama artık oksijen bile parayla. Evet, doğru. Devlet buna da el koyuyor. Eğer ben Allah'ın verdiği suyu içemiyorsam, parayla içiyorsam ben niye yaşıyorum bu dünyada? Haklısınız. Niye yaşıyoruz biz bu dünyada? Gençsin, ben belki ihtiyarım sana göre ama gençlerin düşünmesi lazım. Kimse bu asgari ücreti bu kadar kabul etmez. Vallahi etmesin.
Gündemde olan asgari ücretin artması durumu ile ne söylemek istersiniz?
Ee, yani şöyle, asgari ücretin artması açıkçası bizim hiçbir işimize yaramıyor. Ee, çünkü hayat o kadar çok pahalı ki ekonomik durumumuz hiçbir şekilde, e, yani asgari ücret ne kadar artarsa maalesef zamları karşılayamayacak durumda hala. Hani gündemde bir tekrar bir artış söz konusu diyebiliyorum ama maalesef o da işimize yaramayacak çünkü her gün yeni bir zama uyanıyoruz.
Şu anki asgari ücret sizce yeterli mi?
Tabii ki yetersiz çünkü hiçbir şeyi karşılayamıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, e, ben önceden altmış yetmiş lirayla pazara gidiyordum. Haftamı geçirebiliyordum. Şu an yüz elli iki yüz lira, Antakya şartlarında iki yüz lirayla ben ancak pazar masrafımı yettirebiliyorum. O da hani öyle meyvesinden, sebzesinden her şeyini alamıyorum hani. Hani yetmiyor. <laughs> Ve bu sadece bahsettiğim pazar masrafı.
Haklısınız.
Yetersiz, e, arttırılması lazım. Daha doğrusu aslında benim derdim asgari ücretle değil. E, birçok zam yapılıyor. E, dolar düştüğünde bile e, bu zamlar geri çekilmiyor. <laughs> Güya dolara endeksli çalışıyoruz, bizim ekonomimiz hep böyle söylenen. E, Öyle bir şey yok ama yani zam veriliyor ama geri çekilmiyor. Dolar düştüğü zaman ondan bahsediyorum.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani e, özetleyecek olursam asgari ücretin yukarı çekilmesi bile şu anki durumu düzeltmeyecek. E, ekonomiye bir el koyulması lazım. E, maalesef ya e, şu an şeyi düşünüyorum. E, yani ev kirası, pazar masrafı, çocuğu olanlar, benim çocuğum yok ama çocuk masrafı e, dünya bir masraf zaten. E, fatura ödüyor insanlar, hepimiz ödüyoruz. Kiralar yetmiyor. Yetmiyor. E, dediğim gibi asgari ücretin yükselmesi de bir çözüm değil.
Teşekkür ederiz. Gündemde olan asgari ücretin artması durumu ile ne söylemek istersiniz?
Asgari ücret arttıkça hayat pahalılaşıyor. O yüzden asgari ücretle ilgili şunu söylemek istiyorum. Ya hayatın, yani hayat pahalılığının durdurulması ya da asgari ücretin biraz daha zamlanması gerekiyor. Çünkü çok orantısız gidiyoruz.
Şu anki asgari ücret yeterli değil mi?
Yeterli değil. Çünkü açlık sınırını zaten geçmiş durumdayız. Aslında savaş kendi ülkemizde ve insanlar maalesef ki bu durumun içinde savaşıyorlar.
Günümüzde olan asgari ücretin artması durumu ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya asgari ücret kesinlikle artmalı. Yani çok zor bir zamandayız. Yani bildiğiniz gibi her şeye zam zam yapıldığı için. Şu an mesela ben yeni evliyim, asgari ücret bana yetmiyor. Yani bir araba aldım, arabayı kullanamıyorum bile, o kadar değil. Yani zor bir dönemdeyiz. Bence bir altı bin olması gerekiyor asgari ücretin.
Evet, biz de onu soracaktık. Hani sizce ne kadar olmalı diye.
Ya bence bir hani altı bini öldürmemeli ya asgari ücret. Şu an için kimseye yeteceğini düşünmüyorum bu asgari ücretin.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani herkesin Allah yardımcısı olsun, umarım artırırlar asgari ücreti.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Gündemde olan asgari ücretin artması durumu ile ne söylemek istersiniz?
Şimdi asgari ücreti artırdık diyorlar, tamam mı? Asgari ücret artarken zamlar da artıyor. Yani alım gücü hep yükselişte, her şey artıyor. Ben akşam diyorum ki popkek, tamam mı? Popkek ben bir buçuk lira alıyordum geçen iki ay önce. Şimdi geçtim üç, üç buçuk lira olmuş. Karam yiyeceğim, karam dört buçuk lira. Damak artık markette satılmıyor. Damak yok. Reklamda var sadece, reklamda görüyorsun böyle. Koy elini telefon, elini yala. Bu kadar basit. Döner yiyeceğiz, et, tavuk döneri yiyeceğiz. Yeni yani yirmi lira yersek zaten çürümüş o bir ki o et on günlük et. Git tavuk döneri ye güzel bir yerden otuz lira. Et döneri kırk beş lira, kırk lira. E, hani asgari ücret arttı? Asgari ücret bundan daha düşükken döner fiyatları da yine şeydi. Bununla eşitti. Yani alım gücü, alım gücü. Önemli olan alım gücü. Milletimiz diyor ki asgari ücret yükseldi ama alım gücü. Alım gücüne bakacaksın arkadaş. Yani her şey artıyorsa alım gücünün düşmesi lazım.
Sen zammı arttırdım, e, sen asgari ücret arttırdım diyorsan zammı düşürmen lazım. Hem asgari ücret artacak hem zam, zam artacak. O zaman biz ne anladık bu işten? Anlayacak bir şeyimiz yok yani. Bizim bu yetmiş altmış model dayıları değiştirmemiz lazım. Sen onlar olduğu sürece hı, boş. Ama inşallah yani Allah sonumuzu hayır etsin. Ya biz buna da şükür diyoruz. Buna da şükür diyoruz ama diğerleri yani yapacak bir şeyimiz yok. Allah bu yani milletin yardımcısı olsun.
Gündemde olan asgari ücretin artması durumu ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Asgari ücret yetmiyor şu an. Sabah kalkıyor zam, biz çaya zam geldi, iki katlı zam geldi. Yağ aynısı, her şey uçu yetmiyor ki. Boş.
Sizce ne kadar olmalı?
Bence altı bin lira olmazsa da en az.
altı bin yeter mi sizce?
Yeter.
Ee, eklemek istediğiniz bir şey var mı son şeylerden?
Bir de emekli insanın aylığı üç bin lira yeter mi? Kirayı da sor, sor bakalım, bir kiraya çıkacak olsan, bir evlenmeye varsan boş. <laughs>
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Gündemde olan asgari ücretin artması durumu ile ne söylemek istersiniz?
Ee, yani şu an ben de asgari ücrete çalışıyorum. Ee, İstanbul'da yaşıyorum. Asgari ücretin artması çok e, Türkiye halkı için çok bir şey ifade etmiyor bence. E, çünkü zaten enflasyon doğru orantıda çok arttığı için şu an çok bir zam oranı olduğunu düşünmüyorum. Şahsi düşüncem. E, şu an sadece enflasyona bir tık yaklaşmak için yapılan bir hamle ama çok e, yeterli olduğunu düşünmüyorum. Şu an her şey iki katına çıkmışken, her şey bu kadar pahalanmışken asgari ücret de şu an çoğu aile yetmiyor. E, tek başına çalışıp çoluğuna çocuğuna e, bakmak isteyen bir e, ebeveyn gerçekten bu maaşla geçinemiyor. E, ve bu yüzden insanlar ek iş yapıyor e, bunu dengeleyebilmek için. O yüzden ben çok yeterli bulmuyorum. Tamamen e, enflasyonun çok altında kaldığını düşünüyorum.
Şu anki asgari ücret sizce yeterli değil, değil mi?
E, hayır değil. Yani en az on bin olması gerekiyor ki insanlar şu an, çünkü eğer enflasyonla aynı orantıda gitmezse şu an verilen dört bin, beş bin, altı bin bile insanlara yetmiyor. Çünkü her evde birkaç kişinin çalışması gerekiyor ki e, gerçekten bir geçim olsun. İnsanlar tatil yapabilsin, bir yerlere gidebilsin. Ama eğer tek kişi çalışıyorsa sadece günlük hayatını ya da günü kurtarmak için hayatını devam ettirebiliyorsun. Birikim, gezme, tozma, sosyalleşme hiçbir şey olmuyor. Devletin bence buna e, biraz teşvik anlamında e, bir şeyler yapması gerekiyor. Ve asgari ücreti kesinlikle netinin on bin olması gerekiyor bence.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.